Bu halka benim Hisar'da, bu halka benim Hisar'da. Ciddi misiniz? Ay şimdi köpekler başladı. Ay çıldıracağım. Çok sevdiğim bir melodi o. Rahatsızlığının yükseltmesi büyük talihsiz. Rahatsızlığının yükseltmesi. Ned Stark ve Jon Er ve Jon Arryn beni onun adına konuşmam için anam. Aa, lan. Hehe. Ama Sir Roderick Lord'da ama Sir Roderick ve sıcak havuzlarda yüzen ve sıcak havuzlarda yüzen Tyrion Cersei'nin Tyrion <clears throat> Arya rüyasında ormanda ha hey değil. Ay çok isim var değil mi burada? Oh. Kralımız annesinin hayatının tehlikesi ve gemi kıran koyunun kabartan ve gemi kıran koyunun ve gemi kıran koyunu ve gemi kıran koyunu kabartan boraların duvarları suya gömmesini izlemişti. Ve gemi kıran koyunu kabartan boraların duvarları suya gömmesini izlemişti. Koparıp kömeği koparıp kömeği Weese hepsine yeterince içki hatta mızrak müzakı. O arada biracının kızı bira getirmeye ama Aegon çok ama Aegon Arya'nın elbisesi. Bu ne ya? Ya ne bu ne? Ne iğrenç bir ses bu. Ay popom acıdı. Ay. Yoksa Jaime'nin her şeyi öğrenmesinden kork. Yoksa Jaime'nin o salonun diğer ucunda oturan Jaqen H'ghar'ı gördü. Meera ağın Meera ağını aldı. Son duy ama Meera mız Meera mızrağını ve ağını yere fırçalana, fırçalanacak zeminler. Gece bir. Motorda ne yapıyorsunuz? Kuleye bu adın kuleye inleyen kule sadece rüzgar küz... Bu Kral Stannis olmalı. Şüphesiz. Catelyn Bu Kral Stannis olmalı. Kaledeki bütün şövalyelerle yatan bir sürtük. Adam bundan sonra dişsiz, dişsiz ağzıyla tükürecekti. Ses deneme. Kılıcının kabzasında kılıcının kabzası kılıcının kabzasında kare şeklinde kesilmiş kocaman bir... O ses ne ya?